Yeni rengiyle Mido Burak'ın kırmızı BMW'sini inceliyoruz.
İsim bulamadım BMW'si.
Arkadaşa bir isim önerisi alırsak yorumlarda gelin inceleyelim arabayı şimdi.
Lütfen. <laughs> Hadi gelin. Lan benim arabamın içine aslan mı kaçmış bilmiyorum ama kükrüyor, bak bak.
Görelim.
Duydunuz mu ya?
Tatlı.
İçeride bir aslan var ama ben anlayamadım. Bizde beygir yok, aslan var lan.
<laughs>
Hocam hiçbir şey yok. Lokal, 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 lokal. Bir de iki tane daha lokal var. Araba toplam 7 parça, benim 6 parça lokal.
Çak. En hatasız BMW.
Değişen yok, öyle düşünmek lazım.
Başka?
Sunroof, katlanır ayna, elektrikli hafızalı koltuk, ısıtmalı, NBT, M direksiyon.
Of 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 of.
Ben ne ezberiyim abime başka yani.
<laughs> Bunu da çözeceğim.
<laughs> Havalandırmam çok kötü kokuyor.
Bunu da çözeceğim sana.
Teşekkür ederim. Çikolata yer misin? Bomba koyacaksın değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Patlamıyor değil mi arabamız?
Arabam bomba patlamaz.
Bak patlatacağım.